SACİT ASLAN hattımızda.
Efendim, efendim, efendim.
Sacit'ciğim merhaba.
Merhaba, şimdi benim e, konuştuklarım bitene kadar istirham ediyorum. Müdahale etmezseniz çok sevinirim. Ben bitirdikten sonra istediğiniz şekilde sorduklarınıza cevap vereceğim.
Tamam.
Şimdi en son duyduğum şeyi söyleyeyim. Salih'in dediği gibi doğru, Lond- merkezi Londra'da olan bu e, Twitter e, merkezi efendim I P'leri vermiyor. Ancak Erol Köse'nin bir farklılığı var. Erol Köse Twitter'da e, yazdık, yazdıklarını televizyon kameralarına da teyit eder mahiyetli beyanlarda bulunuyor.
Elimde, hepsi elimde.
Evet. Şimdi bu bir. Burayı geçelim bir kere.
Ben yazmadım diyor ama öbür tarafta da yazdım diyor. Evet.
Ha. Şimdi sabahtan beri, <clears throat> sabahın dokuza çeyrek kaladan beri bütün televizyonları e, yetişebildiğim kadarıyla bu konuyla ilgili seyrediyorum. Ben hadiseye şu ana kadar e, yorum yapan, hadiseye bakış açısı aynı e, düzeyde birbirine paralel olan insanlar gibi bir görüş bildirmem. Benim bu konuda beni e, düşünceye sevk eden iki nokta var. Bir, çünkü bunun için rahatlıkla niçin söylüyorum? Dün gece saat bir buçuk iki civarlarında Erol Köse'yle telefonla konuştuğum için ve on, bu konuşacaklarımı da Erol'a sö- söylediğim için burada da söylüyorum. Ben kendisine daha telefonu açar açmaz ilk sözüm şu oldu. Senin o gecede ne işin vardı? Sen oraya niçin gittin? Sen günde aşağı yukarı bir iki defa beraber telefon, benden telefonla görüşüyorsun, konuşuyoruz. E, e, oraya gideceğini bana söylemiş olsaydın ben seni oraya göndermemek üzere ikna ederdim dedim. Buraya nokta koyun. Ha, İki tane, bakın ben kırk sene, otuz beş sene gece aleminde içkinin içildiği ve herkesin içki içtikten sonra başka <clears throat> havaya büründüğü ve çok büyük e, favörler yaptığı müesseselerde hayatım geçti. Dünyanın hiçbir yerinde birbiriyle husumet haline gelmiş, mahkemelik olmuş ve bir daha kolay kolay e, hadise e, düzelmeyecek noktalara gelen insanları aynı çatının altında tutmazlar. Eğer tutuyorlar ise orada yönetimin ve bu işi organize eden insanların aczi söz konusudur bu konuda. Şimdi ben SACİT ASLAN olarak bir şey söylüyorum. Dün geceki olayla ilgili iki tane bence kusursuz insan var. İki tane bir günahkar var. Onlardan biri Seda Sayan, biri Erol Köse. Onun dışında oradaki olan herkes benim indimde günahkardır. Herkes hatalıdır. Siz bu kadar büyük husumetlere yol açmış olan davranış biçimiyle bu hallere gelmiş, mahkeme koridorlarına, mahkeme e, salonlarına taşınmış iki tane insanı aynı yerde nasıl tuttunuz? Ha, dönüp diyorsunuz ki efendim biz buna davetiye göndermedik, adamın elinde bir davetiye var. Kim seni davet etti? OKAN BAYÜLGEN davet etti. Arkadaşlar, Gemi batmış sandal arıyorsunuz. Okan Bayülgen öyle veya böyle bir organizasyonun sunuculuğunu oraya gelmiş. Sunuculu olarak oraya gelen biri hiç düşünemiyor mu ki Okan Bayülgen gibi bir adam Seda Sayan'la bu duruma gelmiş, bu kadar husumet içerisinde olmuş birinin oraya davet ettiğinde sonuç itibariyle böyle bir netice alacağını tahmin edemeyecek kadar aptal bir adam mıdır bu? Eğer bunu bilerek yapmışsa, Erol Köse'nin dün bütün Twitter'da Türkiye'yi ayağa kaldıran Kanal D ve İrfan Şahin hakkında yazıldık, yaz, yazdıklarından dolayı yola çıkıp da oradan orada ilişkisi kesilmiş bir adam e, ayak, bir ayak oyunuyla bunu oraya son dakika davet et, etme hakkına sahip midir? Dönüyor Stelyo da diyor ki haklı olarak bunu buraya kim davet etti? O da dönüyor diyor ki ben davet ettim. Eh, sen davet ettiysen efendim e, boynumuz kıldan ince gibi sessiz kalıyor. Orada ilk defa o organizasyondan kovulacak adam Okan Bayülgen'in bizatihi kendidir. Sen çünkü orada bu kadar husumet haline gelmiş, bu kadar hadiseler bu boyutlara gelmiş olan iki insanı bir ayak oyunundan kendi çıkarları adına oraya davet etme hakkını sana kimse tanımaz. Kimse kusura bakmayacak. Okan Bayülgen oraya bu adamı, Erol Köse'yi e, unutmasınlar ki o organizasyonu yapan insanlar Seda Sayan'ın menajeri, basın danışmanı, yönetmeni ve rahmetli bir e, adamın e, anma gecesi, ödül gecesi yapılıyor.
Sacit'cim, Sacit'cim kapıda dedim ki bunu öğrendim. Bakın kapıda bana söylendi.
Müsaade buyur.
İstemedi.
Affedersin Seda, bir saniye, bir, bir dakikanı rica edeceğim. Ben kapatacağım, siz bunun mütalasına devam edeceksiniz.
Peki. Peki.
Bu adam bunu buraya davet ediyor, e, ettiğini söylüyor. Hayır. Orada o geceyi organize eden adamlar, işte orada, orası varsayalım ki Maxim olsaydı, ben orada olsaydım, o Erol Köse oraya gelemezdi. Oraya sokmazdım Erol Köse'yi.
Evet, girmemeliydi.
Eğer oraya geldiğinde, arkadaş beni buraya sokmuyorsun ama beni buranın yöneticileri davet etti.
O ortamda olmamalıydı.
Buyurun.
Olmamalıydı. Çünkü
Çağırın arkadaş Özgür Aras'ı, çağırın e, Stelyo Pipisi, çağırın şunu, çağırın bunu dediğinde ben onları yüz yüze getirirdim ve işin doğrusunu öğrenir, orada bu işin, hadisenin önüne geçerdim. Siz o insanı oraya sokuyorsunuz. Seda Sayan'ın da e, biraz evvel saydığım kişilerin organizasyonunda bu adam orada oturuyor ve orada bu hadiseye sebebiyet veriyorsunuz. Yine söylüyorum. Ben Sultanahmet'te asmaya götürecekler, ben kimse için bir şey konuşmam. Orada en büyük suçlu o organizasyondur. Bu krizi atlatamamıştır. Bu insanları karşı karşıya getirmiştir. Şimdi işler e,
peki bir şey söyleyeceğim. Peki, peki senin orada ona ihtarların var. Yani bu adam benim ona tavsiyelerimden sonra hala iftiralarına devam etti.
o ayrı konu. Şimdi onu ayrı platformda tartışacağız.
Ve beni ayrı konu değil. Tahrik var orada. Buradan şikayete gideceğim. Hala ağır tahrik var.
Ha? Şimdi
Orada bana pavyon karısı olmakla beni suçlayıp
ha ikinci yanlışı söyleyeyim size. Beni işte e, aklımdan çıkmadan hemen söyleyeyim. İkinci yanlış, Seda Sayan hiçbir zaman Adana'da, pavyonda, mavyonda çalışmamıştır. Onu kendisine de söyledim aynen. Niye çalışmamıştır? Seda Sayan Kamacı'da çalışmıştır. Seda Sayan Stardust'ta Kibariye'nin altında çalışmıştır. Seda Sayan en sonunda e, solist olarak e, Gülizar'ın sahibi Kazım'ın Gülizar'ında çalışmıştır. Oradan da Maksim'e gelmiştir. Seda Sayan'ın pavyon hayatı yoktur. Evet, pavyondan çok önemli sesler çıkmıştır. Belki Sakarya e, e, çok sevdiğim, hürmet ettiğim bir sanatçı olmasına rağmen pavyonda çalışmıştır. Muazzez Abacı, Mor Pavyon'da çalıştır. Tamam, bunlar doğru. Ama Seda Sayan'ın pavyon hayatı yoktur. Şimdi insanlar hırslara kapılarak artık doğruyla sapla samanı karıştırmaya başladılar.
Başladılar.
Bu, bu, buna, bu, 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 bu kere şu anda e, önü alınmaz, manasız bir yere gitmeye başladı iş.
Sacitçiğim bak burada çok önemli bir şey tartışıyoruz. Sen de artık medyanın içerisindesin. Çok önemli bir e, sitenin, herkesin, e, milyonlarca insanın ziyaret ettiği bir sitenin başındasın. Şimdi sen bir haberi yaparsın. Salih yapar. Ayşe kalemiyle e, bir takım şeyleri yazar. Bu adamın bana nosyonunu söyleyin arkadaş. Biri bana desin ki bunun bu kimliği var.
Şimdi bakın.
Size bunu yazarken desin kimdir, hangi vasıfla yazıyor? Ne biçim insansınız ya?
Ya kardeşim kaldı ki bir şey daha söyleyeyim size.
Kim olarak yazıyor? Kim olarak benim resimlerimi yayınlayabiliyor? Nasıl bir memlekette yaşıyoruz? Bu adam hangi vasıfla bu benim resimlerimi kullanıp sonra da hükümet bilmem ne diyor.
Ya çok çok çok
Ben yargıyla konuşurum diyor. Nasıl böyle bir şeyi söyletebiliyorsunuz?
kimse kimseyi Türkiye'de yargıyla konuşamaz.
Utanmıyor musunuz siz? Nasıl böyle bir şeyi söyletebiliyorsunuz?
Bakın.
Senin de kalemin var, senin de var. Bu kadar magazini yapanlar ne biçim insanlarsınız yahu? Bugün bana yarın size.
Bir dakika. Bir saniye, bir dakika.
Niçin diyemiyorsunuz? Bu adamın vasfı nedir arkadaş?
Kal.
Valla ben dedim, ben dedim.
Nedir?
Şöyle bir şey söyleyeyim.
Şimdi bakın böyle otomatiğe bir dakika müsaade buyurun. Kaldı ki senin, senin söylediğini teyit ederim, ayette bir şey söyleyeceğim.
Yapmayın. Kim olarak bunu söylüyor? Kimdir bu?
Ben internet sitemde herhangi birinin bir haberini yapar, bir fotoğrafını yayınlarsam benim şahsıma mahkeme kararı çıkartıp sen bunu kendi sitende kullanamazsın. Herkes kullanır ama sen kullanamazsın. Bunu daha çok yakında Acun Ilıcalı ile yaşadım. Adamın bütün görüntüleri Türk medyasında var. Hiçbir şey söylemedi. Bizatihi sacit aslan nokta com'a dedi ki sen benim ürünüm olan bir görüntüyü yayınlayamazsın. Son derece de haklıdır. Tamam, böyle tensip etmiştir. Öyle veya böyle bir şeyden dolayı içerlemiş, bu kararı aldırmıştır. Ben mahkemenin vermiş olduğu bu kararı hiçbir şekilde bozma lüksüne sahip değilim.
Sacitçim, Sacitçim. Sen de buna, sen de buna uydun.
Aynen uyuyorum.
Uydun. Bir dakika, bir dakika.
Sen de biliyorsun ki benim avukatım sana faksladı. Ben bu adamla ilgili karar aldırdım mı aldırmadım mı?
Var öyle bir karar.
Nasıl hala ben nasıl memlekette yaşıyorum? Ben vergi veriyorum. Vergi rekortmeniyim. Ben karar aldığım bir şeyi bu adam nasıl bu kararı ihlal edip benim görüntülerimi bu kararlara rağmen kullanabiliyor?
Tamam. Bu karar, bu, bu mahkemenin tedbir kararına muhalefet ettiğiniz dakika tekrardan aynı mahkemeye bunun hesabını verirsiniz. O
Aynen bunun hesabını soracağım. Ben de bu adamı içeride görmeden rahat etmeyeceğim.
bunun adı SACİT Aslan, bunun adı Erol Köse, bunun adı Seda Sayan, bunun adı Ahmet, bunun adı İrfan Şahin falan bir para etmez.
Ha, ben ona dedim ama daha önce de dedim. Dikkat et. Şşt dedim ben ona. Şşt. Önünden ye dedim. Yok dedi. Bacım sana değil dedi o zaman. Bunu bu hangi akla hizmet ediyorsa ya da kimlere hizmet ediyorsa Sacitçiğim, benim adım Seda Sayan. Sen de bunu çok iyi biliyorsun. Ben sütten çıkmış ak kaşık değilim. Ama dedim ki benim bir miladım var arkadaş. Beni kimse yargılayamaz. Benim çocuğumdan önceki, benim yirmi yıl önceki hatalarımla kimse beni eleştiremez.
Ya Seda Sayan bu memlekette ona bakarsan kimse sütten çıkmış ak kaşık değil.
yirmi yıldır çok düzgün hareket ediyorum.
Kimse süt, bu, bu memlekette kimse sütten çıkmış ak kaşık değil.
Özür dilerim Sacit. Çok özür dilerim. Benim evladımdan öncem var, evladımdan sonram var. Benim saygı duyduğum aslan gibi bir oğlum var. Benim evladım o. Herkes için evladı ne kadar kıymetliyse benim için de kıymetli. Benim evladımdan önce, evladımdan sonram. Senin karının memeleri gözümüze giriyordu. Ekrandan memeleri karının gözümüzdeydi. Git onları yayınla. Kızını git barlardan topla tavsiyesinde bulundum. Ben ona bir şey demedim. Dedim ki bak yazık günah. Kızın dedim onun bunun elinde. Karının memeleri oradan çıkıyor dedim. Yazık. Git dedim onlara bak annem sen. Ben bir şey demedim Sacitçim. Diyeceğim çok şey var benim. Sen biliyorsun.
Zaten, zaten, zaten bakın biraz evvel Salih de aynı şeyi söyledi.
Ben çok, çok kolay kolay konuşmuyorum. Konuştuğum zaman da
Burada şu anda telaffuz etmek istemiyorum. Bu Twitter denen iş, ben hayatımda yasaklara her zaman muhalefet ettim. Ancak bu Twitter'ı yarın Türkiye'de yasaklarlarsa yemin ediyorum sezli şerefimle temin ederim
Cinayetler çıkacak, cinayetler.
çıkacak.
gidip kurban keseceğim. Öyle hakaretler var ki benim gibi bir adama hayatı pür ufak ortada duran, hayatımda hiçbir zaman alnımda kara leke olmayan bir adamım ben.
Var doğru. Doğru.
Hatalarım olabilir, fevri bir adam olabilirim, efendim e, insanları kırmış olabilirim, bunların hepsi tamam.
Doğru.
Ahlaki değer yargılarına bir gün menfi manada e, onları e, zedelemiş bir adam olmamama rağmen birileri beni ağzı alınmayacak şekliyle ismimi yazama, yazmamak kaydı şartıyla benzeterek, benzet, benzetmeler yaparak o kadar adice ve süflice yazıyorlar. Burada cinsini, cibiliyetini kaybetmiş olan ahlaksızlar var.
Zaten aklımın almadığı nokta Erol Köse ile senin hiçbir husumetiniz ortada kol yok yumurta yokken hadisenin buraya niçin gelmesi?
Ben bir şey sorabilir miyim?
Hayatım boyu hayatımın çakıştığı bir adam da değildir biliyor musunuz?
Sedacığım bir şey sorabilir miyim izninle?
Evet.
Sacit'im merhaba, günaydın.
Merhaba Ayşe.
Canım benim. Bir şey sormak istiyorum. Ee, bu adam çok şanslı ki senin gibi bir üstadla, bir dünürle haf- günde bir iki kere, üç kere telefonda konuşma sa- şansına sahip. Yahu sen...
Estağfurullah ya, ben konuşurum. Niye konuşmayayım ki? Ben seninle de konuşurum günde üç defa, iki defa.
Hayır hayır. Hayır şunu sormak istiyorum. Ya olanları, çizilenleri, yazılanları sen gayet iyi biliyorsun. Sen hiç mi bu adama? Ya oğlum Erol be, kendine gel. Adam ol, şerefli ol, kadınları belden vurma, haysiyetli ol. Yani senin gibi bir üstad onu hiç
Özellikle kadınlara.
Şimdi bak orada orada da dur.
silkelemedi mi bu adamı ya?
Orada da durur, sana bir onu da izah edeyim. Şimdi yine biraz evvel söylediğim gibi sapla saman birbirine karışmış vaziyette. Erol Köse'nin birileri için, bakın ad, ad, isim vermiyorum burada. Birileri için bazı şeyler yazması Erol Köse'nin bizatihi kendini bağlar ve orada da ezi, yani geçmişte kendisine yapılanlarından bir nevi ödeşiyor olabilir.
Pislik.
Çünkü ben bunu, onun hayatındaki bu geçirdiği bu, bu e, yolu ben hayatımda geçirdim. Ancak burada Seda'ya bu işin dönmesini hala anlam veremiyorum. Çünkü Seda televizyonda iblisler diye çoğul konuştu. Ben de bugün aynı çoğulu konuşuyorum. Bakın bazı şerefsizler var diyorum. Bazı ahlaksızlar var. Bazı cinsiyetini, cibiliyetini kaybetmiş insanlar var. Bu yalnız e, bunların isimlerini vermekle olmuyor. Var bunlar bu Twitter'da. Çünkü bu Twitter öyle bir yer ki, burası bir başka bir Facebook falan gibi bir yer olsa bunun tespiti çok kolay. Burada bunlar öğrendiler. Bunun merkezi Londra'dadır. Nasılsa bunun sonunda e, bizi birleşim suçları bu e, I P'leri buradan alamaz ve biz de en sonunda çıkarız e, savcının önüne, efendim bu bir fake hesaptır falandır, feşmekandır, bunu ben yazmadım deriz. Nitekim de bu böyle oldu. Ve böyle de olmaya devam ediyor. Dolayısıyla hadise bu boyutta seyrederken Seda'nın geçmişteki bir yayında bu Twitter'da iblisler var, bana oğlum söylemişti, seni burada üzerler, buraya girme demişti diye yaptığı konuşmadan sonra bu iş ve ben bunu da Erol'a izah ettim.
Var, doğru, doğru, doğru.
Ve bu o, o konuşmanın bantını da kendisine dinlettim. O kaydı da dinlettim. Orada iblis diye bir ifade kullanmıyor. İblisler diye kullanıyor.
Ama işte ama onu öyle ama onu öyle dolduranlar var. O dolduranların da kim olduğunu biliyorum. Onlar da karılarının kendi porno görüntülerine bakacaklar. Hepsi elimde. Hepsi elimde. SACİT Aslan lütfen bir yere ayrılma. Kısa bir ara vermek durumundayım. Devam edeceğiz. Lütfen hatta kal.
Telefonumuzun diğer ucunda SACİT ASLAN var. Sacit Aslan nokta com'un sahibi, e, gerçekten milyonlarca insanın ziyaret ettiği bir sitenin sahibi olarak e, konuşuyor. Biraz önce aynı şeyi sordum. Dedim ki e, bir şey yazarsın, Salih yazar, Ayşe Aral yazar. Peki arkadaşımızın, bu beyefendinin ne gibi bir vasfı var, ne gibi titri nedir, nosyonu nedir? SACİT ASLAN.
O ismini biraz evvel şimdi sayıyorsun. Ayşe, Salih, Ahmet, Sacit, Hüseyin. Onlar da bu, bu şekilde e, insanların mahkemeye gidebilecekleri şekilde hiçbir şey yazma şansı yoktur. Kaldı ki bir dakikada ben bunun acısını da çekmiş insanım. Ben yaklaşık on sekiz bin, on sekiz bin liraya yakın e, tazminat ödedim. Evet. Hem de Türkiye'de isim sahibi iki kişiye ödedim. sekiz bin lira, sekiz bin lira iki tane tazminat ödedim.
Hakaret edemez.
Şimdi bakın, herkes istediği şeyi yazamaz.
Ya kim mi dedi?
Kimsenin kimseye...
Ben bugüne kadar televizyonlarda orada veya burada konuştuğum şeyler bizatihi beni ilgilendiren şeylerdi. Herkes ben başka bir şey olarak bakıyor hadiseye. Ben kendi konularımla ilgili, kendimden, bizatihi kendimden yaşadığım, bizatihi yaşadığım işlerle ilgili konuşmalar yapıyorum. O da sordukları zaman. Biraz evvel Ayşe'nin söylediği gibi ben Erol Köse ile evet günde bir iki defa konuşuyorum, doğrudur. Erol Köse elli yaşını ikmal etmiş bir adam. Nasıl beni Erol Köse bir yere kanalize edemezse ya da beni makul ve mantıklı bir sınırlar içerisinde ikaz eder, o ikazını işime geliyorsa alırım, işime gelmiyorsa nasıl almayacaksam, benim de e, bazı insanları, bu yalnız Erol Köse için geçerli değil, bu Ayşe Aral için de geçerli, bu Salih için de geçerli. Bunlar koskocaman insanlar, benden konuşurlar. E, Salih de benden konuşmuştur müteadit defalar, Ayşe de konuşmuştur müteadit defalar, Seda Sayan'dan her dakika konuşuruz. Bunlar doğru. Sorarsınız bana bir şey. Ben de size kendi fikirlerim doğrultusunda bu işin yanlış bir iş olduğunu, manasız bir yere gideceğini daha evvelden söylerim. Siz bana değer verip bu soruyorsanız, e, benim söylediğim beyanlar içerisinden işinize gelen, makul ve mantıklı sınırlar içinde kalan fikirlerimi uygulamakla yükümlüsünüz. Uygulamıyorsanız bu sizin şahsınızın sorunu olur. Benim sorunum olmaz. Kaldı ki ben koskocaman bu insanların ne e, babasıyım ne abisiyim. Ha benim tecrübelerime istinaden bana bir şey soruyorsanız, nitekim de bu konuda da sorduklarında bu iş sonu olmayan bir faciaya gidiyor dedim. O, o işte buyurun geldi benim dediğim yere. Yani benim söylediklerimin doğruluğunu teyit etmek için bizatihi illa o hadiseyi yaşamanız mı gerekiyor?
Sevgili Sacit.
Yaşadınız. Kim yaşattı? Yine söylüyorum. Bu dün akşam yaşanan olayda iki tane benim indimde kusursuz insan vardır, hatasız.
Sevgili Sacit.
Dünyanın hiçbir yerinde böyle iki husumet yaşayan bu hadiseler bu boyutlara gelmiş insanları aynı çatının altında toplayamazsınız. Çünkü sizin organizasyondaki çalışan o, o insanların gücü yoktur böyle bir hadisenin önüne geçmeye.
Farz edelim ki Seda Sayan yerinde bir erkek olsaydı. Bu konuşmalar iki erkek arasında olsaydı ve e, hadiseden dönmeyen erkekler olsaydı orada dün akşam kan çıkardı. Adam ölürdü orada. Bu mesuliyeti nasıl gözünüzün önüne alabiliyorsunuz? Hangi kıçınızdan alıyorsunuz bunu? Neyinize güveniyorsunuz ya?
Sevgili Sacit.
Neyinize güveniyorsunuz yani? İçki var.
Sacit'ciğim, Sacit.
Böyle bir organizasyon var. Türkiye'nin bütün isim sahibi insanları oraya toplanmış. Siz bu kadar birbirlerine husumet içerisinde mahkemeleri taşınmış, birbirlerine söylenmeyen laflar kalmamış iki insanı hangi cesaretle ve cüretle oraya get? Kimdir Okan Bayülgen? Okan Bayülgen nasıl böyle bir davete birini davet edebilir? Okan Bayülgen diyebilir mi ki ben buraya Seda Sayan'ın geleceğini düşünmedim? Böyle bir şey söyleme hakkına sahip midir? Bu organizasyonu neredeyse Seda Sayan'ın bizatihi kendi yapıyor.
Sevgili Sacit, bak,
Peki Salih Keçeci'nin sana sormak istediği bir şey var Sacit'ciğim.
Buyurun sorun.
sormak değil de tamamlamak istediğim şeyler var. Ee, faciaya gidiyor dedin, cinayetler çıkacak dedin. Aynen katılıyorum. Bu bir örnektir. Ha, geriye dönüp kim davet etti, kim etmedi tartışmak artık yersiz. Olan oldu.
Gereksiz.
Yarına bakalım. Yarında ne var? Bu Facebook e, değil, e, Twitter. Bu Twitter büyük bir bela olacak başımıza.
Twitter.
Nasıl? Bir dakika, bir dakika, bir saniye.
Çünkü
Bir saniye. Twitter'ın bela olacağı ikinci etapta konuşulacak iş.
a, Sacit bak abicim,
Ben iddia ettiğim konu üstünde ısrarla duruyorum.
o ayrı bir konu.
Israrla da duracağım. Bir adım da öteye gitmeyeceğim.
Tamam, o ayrı bir konu. O işin
O ayrı konu değil. Olayların zaten doğuş noktası orası.
Sacit abicim doğuş noktasına kabul. Buraya kadar gelen noktaya kabul. Dünkü yaşananları izledik, izledik.
Bugün bugün televizyonlara bağlanıp da bir dakika Salih'ciğim, bir dakika güzel kardeşim. Bugün televizyonlara bağlanıp da konuşup ahkam kesen arkadaşlar dün orada o bu adamın karşısına gitseler deselerdi ki Erol Bey, size bu davetiyenin nereden geldiğini bilmiyoruz. Ama sizden rica ediyoruz. Sizi bu gecede <clears throat> misafir edemeyeceğiz. Kusura bakmayın deselerdi. Erol Köse orada oturur muydu?
Gelir otururdu bence.
Otururdu ya da oturmazdı.
Gelir otururdu bence.
Ben orasında değilim.
Oturamazdı.
Bak abi ben benim söylemek benim söylemek
Oturamazdı. Oturamazdı. Olmaz öyle şey.
Orada bütün insanlar var.
benim söylemek istediğim başka bir şey.
Bütün belden aşağı vurdukları.
Biz bu yaşanan olaydan ders alalım. Yarına bakalım. Biz bugün yaşandı. Bu konu bir hafta boyunca tartışılır. Magazin gündemi belli oldu. Bir hafta boyunca.
Bence ben size bir şey söyleyeyim mi?
Ha?
Ama asıl konuşmamız, asıl
İşte bak ne güzel söyledin. Burada arkadaş da kendi haftada beş gün program yaptığı yere çok güzel de bir malzeme çıkarttı.
ha, şimdi asıl konuşmamız gereken
Helal olsun ona da.
Kim o?
şu.
Kim anlamadım Sacit.
Kim o anlamadım.
Bir dakika Salih.
Ee, şeyi kastediyor.
Efendim?
Anlamadım. Bir dakika Salih'ciğim, anlamadım Sacit.
Bak söylüyorum Seda, bak lütfen istirham ediyorum. Benim tecrübelerime ve yaşa yaşadığım
Ya kim malzeme çıkar?
Bir, bir dakika durun.
hayata lütfen birazcık itibar et.
Heh.
Bu son derece bu işin kurgusu, inan bana önemli bir kurgudur bu.
Yapılmış önceden.
Buna lütfen altına ben kalıbımı basarım. Böyle bir böyle bir
O, o nereye hizmet ediyor biliyoruz. Ben biliyorum.
ha bu büyük bu bu böyle bir tantana, böyle bir kumpas kolay kolay kimsenin aklına gelecek bir iş değil. Bu adamı oraya öyle veya böyle Erol Köse'yi oraya davet eden bence en büyük günahkar odur.
Ama ama sonra bir şey söyleyeceğim Sacit.
En büyük kusurlu odur. İsterdim ki, isterdim ki dün bir yirmi dört saatliğine o günahın sahibi olayım ben.
Sacit. Sacit'cim çok kötü olacak. Ama kendi karısının porno görüntülerini çıkaracağım ben. Yazık olacak, günah.
Ya
Yapmasınlar. Benle uğraşmasınlar. Bak kimseyle bir alakam yok kimseyle. Sen biliyorsun Sacit. Yanlış ata oynuyorlar. Benim üzerimden böyle şeyler
ya bunlar zaten diyorum size ya, bu olayın, yine söylüyorum Allah şahidimdir, bu olayın buraya gelmesi, iki yüz elli kilometre süratle buraya gelmesine aklım ermiyor diyorum ya.
çıkaracağım hepsini. Ayaklarını denk alsınlar. Çıkaracağım hepsini. Hepsini çıkartacağım.
Buyurun.
Göreceksiniz. Bu memlekette asıl neyin ne olduğunu bekliyorum. Ya ayaklarını denk alacaklar. Hiç kimseye güvendiğim falan da yok. Allah'ımdan başka. Bir de ben zaten gidip gidip yargıya bir sürü şikayetim var. Öyle bir kadın olmasam gidip soluğu emniyette alıyorum. Sabah da bu sabah gitti diye görüntüler vermiş ya. Hayır, onlar eski. Buradan sonra gideceğim. Ne dün gece ne bugün gitmedim. SACİT ASLAN çok doğru bir şey söyledi. Bir yere hizmet ediliyor.
Ya sonra benim anlamadığım bir şey daha var burada ya. iki bin on bir senesi yaşanıyor Türkiye'de. Türkiye'de kırk altı tane general, amiral tevkif edilmiş. Kim kime güvenebilir? Kimin kimin e, orada veya böyle e, hukukta, mahkemede yok benim tanıdığım savcı, benim tanıdığım hakim, benim tanıdığım hükümet dışı var. Kim diyebilir bunu ya? Böyle bir lafı sarf etmenin, bunu kim sarf ediyorsa ben bunu aklımdan şüphe ederim ya.
Ben de aynı şeyi söyledim. Bu soytarıyı sahipleniyor kimse bilmiyorum. O gücü kimse, ben onu merak ediyorum. Gelsin bakayım.
Ben Türkiye'de şu anda hiç kimsenin, Erol Köse'nin dışında hiç kimsenin böyle bir mesnete dayanarak hareket edebilecek bir rahatlıkta olduğuna inanmıyorum. Artık İstanbul Polis Müdürü Şükrü Balcı yok. İstanbul Valisi Nevzat Ayaz yok. Türkiye'de bambaşka bir, düme, bir düzen var. Türkiye'de hukuka, kurallara saygılı kalırsan amenna sadakna. Kalmazsan ya metrise gidersin ya e, para cezası ödersin.
Aynen öyle.
Türkiye'nin statüsü şu anda bu ve doğrusu da bu zaten. Bakın söylüyorum, eskiden yetmişli yıllar olsaydı benim e, tazminat, on altı bin lira tazminat ödediğim adamlar benden ancak akide şekeri alırlardı.
Bugün çatır çatır paralarını aldılar.
Doğru.
Şimdi benim söylemek istediğim de buraya geliyor. Kanun senin internet siteni biliyor. I P'si belli yazdığında
O zaman, o zaman, o zaman şöyle bir şey yapacaklar. O zaman şöyle bir şey yapacaklar kardeşim.
Yasaklasın bu Twitter'ı.
benim söylemek istediklerim de kesme, kesme lafımı, devam edeyim o zaman.
YouTube nasıl yasaklandı YouTube? Salih'cim. Ha.
Sevgili Sacit, sen de dinle.
Evet.
Çok kötü duruma gidiyor. Bu başı. Yarın ne olur Allah bilir. Cinayetler işlenir bu yüzden. Onun için Adalet Bakanlığı ve ilgili bakanlıklar acilen harekete geçmeli. Bugün I P'si tespit edilemeyen bir sosyal paylaşım sitesinde isteyen istediği gibi at oynatabiliyorsa, bugün Seda Sayan'a, yarın bana, yarın sana, öbür gün devlete, devlete her şey yazarlar, yalan yanlış.
Ya bana zaten bak burada senin söylediğini teyit eder mahiyette bir şey söyleyeyim. Öyle şeyler yazdılar ki benim için.
Ama abicim lütfen dinle.
Bak yemin ediyorum sana. Allah şahidim, Allah şahidimdir şunu söylerken itiraf ediyorum. Eğer bu yazılanlar, ben elli sekiz elli dokuz yaşına girmiş bir adamım. Bu yaşta yazılmayıp da benim otuz yaşındaki zamanımda yazmış olsalardı ben bugün Kur'an çarpsın hapishanedeydim.
Katil olurdun. Şimdi lütfen dinle. Bugün senin internet sitende yazdığın en ufak bir kelime yüzünden ceza alıyorsun ve ödüyorsun. Ama Twitter'da kimse
Evet.
Boş boş.
ne ceza aldı bugüne kadar ne de böyle giderse yarın ceza alacak, alamayacak. Hiçbir hakim de Twitter'da yazılan hiçbir suç nedeniyle ispat edilememiş bir konu olduğu için kapatacak.
Kapatacak, bitecek.
Şu YouTube'u anlatın, çok
O zaman burası Muz
O
önemli.
Cumhuriyeti değil ya.
zaman, o zaman, o zaman, o zaman Adalet Bakanlığı'nı da, ilgili bakanlıkları da göreve çağıralım.
Burası Türkiye Cumhuriyeti. Buna bir çare bulacaklar.
Dün nasıl YouTube'u yasakladın, bize ters gelen görüntüleri yayınlıyor diye. Eğer gerekiyorsa
Evet. Ha.
İşte bu.
Twitter'da yasakla.
O.
Yasak, yasakla.
Eğer kontrol altına alamıyorsan
İşte bu.
Yasaklamıyorsan o zaman teknik olarak I P'leri tespit
Hayır.
ben, ben,
edilecek bir hale getireceksin.
Getirecek.
ben, ben
Yasaklamak değil. Ya, ya,
Diyecek ki bize
yasaklara karşıyım.
yasaklamak değil.
O zaman o doğru söylüyor.
Ben, ben, bir dakika.
Yasaklamak değil. Kontrol altına almak.
Ben yasaklara, sansüre
Ya ne?
hayır bize I P'leri vereceksin diyecek.
karşıyım. Ben otuz yıllık yayın hayatı olan, gazetecilik hayatı olan bir insanım.
Şüpheli I P'leri vereceksin. Bak herkesi değil, şüpheli, davalık I P'leri versin.
Bir dakika, bir dakika.
Salih, bak yemin ediyorum sana. Bu dünkü hadisenin eğer tarafların her iki tarafı da erkek olsaydı ve e,
Ama o çok...
Cinayet çıkar ya.
Belki de sizin sebebinizle,
biraz da gözünü budaktan esirgemeyen bir adam olsaydı,
Cinayet çıkar Sacit abi.
sizin vesilenizle bu olay çok önemli
dün orada çok büyük daha hatırı sayılır bir hadise daha olurdu.
Yaşanırdı.
ortaya çıkacak.
Ya
Bak bu, bu, bu
Yaşanırdı.
Seda'nın yanında oğlu olabilirdi.
vesile olsun bu.
Ne güzel bir şey
Bu vesile olsun.
Yani, yani birkaç
söyledin. Her iki taraf, bir dakika, bir dakika.
Oğlun olabilirdi.
Ne güzel bir şey söyledin. Her iki tarafta erkek olsaydı diye.
Ya.
Teşekkür ederim.
Bak çok samimi söylüyorum size. Kan gövdeyi götürürdü.
Yok, iki, iki tarafta erkek değil çünkü.
Çünkü bütün bu hadiseler bu, bu tip yerlerde hep böyle husumetlerden çıkmıştır.
Teşekkür ederim. Her iki tarafta erkek olsaydı ne güzel bir şey söyledin. Ne güzel bir şey söyledin.
Ya nereden bulup çekiyorsun?
Allah razı olsun. Aa, hiç aç, hayatta kaçıyor.
Helal olsun vallahi.
Enteresan.
Teşekkür ediyorum. SACİT Aslan, teşekkür ediyorum açıklamaların için, bağlandığın için teşekkür ediyoruz.